Neredesiniz ya? <laughs> ah! Kelebek! Cenk yardım Ne oluyor? Yılan! Yılan mı? Tamam, tamam sakin ol. Kıpırdama! Kıpırdama! Kayanın altına girdi. Sakin ol, çıkaracağım seni oradan. Ses, ses gel, geliyor vallahi. Şişt, bana bak. Sen arkadan dolaş. Eğer yılan birimize doğru atak yaparsa, diğeri suya alır oradan. Oğlum saçmalama, çok hızlıdır o. Ne yapalım, buradan bırakalım kızı? Bak çekiyor telefon, tamam. Bekle, sakin ol. Yardım söyleyeceğim, bekle. Oğlum, ne diyorsan onu yap. Hadi çabuk. Ya oğlum, K korkarım ben yılandan. Taş falan atsak, ya o da geri asla. Kafan yarılır Allah korusun. Geri zekalı. Ya kahramanlık yapmasana yardım çağıralım işte. Vur hadi çabuk. Kız kaldı orada. Ya geliyor diyorum geliyor. Tamam. Geliyorum sakin ol. <Sessizlik> Eklemedir koca konak. Ekleme aman aman. Nazlı da yarim yine yine düştü. Aklıma nazlıla yarim yine yine düştü aklıma nasıl eden başımdaki sevdaya aman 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 dostlar yoldan geldim yo Ortada boylu bir güzelle. Alo. Evet benim. E Efendim Evren amca. Buldunuz mu?